Arkadaşlar şu anda Çağlar abi böğürtlen buldu, topluyor. Bakayım. Bunlar tam olmuş ha. Alayım. Yemesi benden, toplaması senden. Hafif de böyle ekşimsi tadı var ya, çok güzel oluyor ya.
İnsana nefes açılıyor değil mi onu yediğim?
Her yerim açıldı abi. Kuştepe'ye tırmanıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu anda sabahın zaten erken saatleri. Asfalttan toprak zemine çıkmamız lazım. Şu anda bayağı bir asfalt zorluyor. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Geri mi göndereyim? Geri mi göndereyim?
Gel bu tarafa gel.
Bunlar bana vurmasın ya. Hiç iyi bakmıyorlar ha. Maşallah.
Oğlum ne korkuyorsun lan koyun ya.
Koyun da abi. Bazen görüyoruz ya sosyal medyada. Bunlar pek sallamıyor abi seni. <laughs>
Abi ne şanslı insanlar var bu dünyada ya. Manzarayı görüyor musun?
Manzara güzel. Biraz sisli ama olsun.
Evet. Biraz duman gibi. Bayrağın güzelliğine baksana.
Şu bayrak karşıda. Kameradan çok küçük görünüyor.
Ama işte kocaman bir şey. Manzarayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Şu anda asfalt zeminden toprak zemine geçtik. Ormanın içine, derinliklerine doğru yürüyüşe başladık. Arkadaşlar güzel bir yer bulursak şöyle manzaralı, görsel bir yer, kamp yapmayı düşünüyoruz. Çadır kurup keyifli bir gün geçirmek için. Bugün de böyle değişik bir içerik olsun dedik. Kuştepe tarafından çıkış yaptık. Şu anda da yaklaşık bir buçuk saattir yürüyoruz. Bakalım yürüyelim, nelerle karşılaşacağız. Kamera gündüz çekiminde çok iyi arkadaşlar da gece çekiminde biraz sıkıntı yaratıyor bize. Oysa gece çok tüyler ürperten böyle çatırtı çıtırtı böyle sesler geliyor. Çalı çırpı sesleri geliyor. Yaprak sesleri geliyor. Yani bir hayvanın yaklaştığını hissedebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Şimdi ışığı da feneri de yapmak istemiyoruz kaçırmamak için, ama kamerayla da yapamadığımız için ışığı yakmak zorunda kaldığımız zaman bu sefer zaten ışığı görünce hayvanlar direkt ürküyor, hemen kaçıyor. Bu sefer de biz bir şey yakalayamıyoruz. Yani inşallah diyorum ama bir yandan da korkuyoruz tabii. Çünkü ona göre bir ekipmanımız yok. Hayvanla baş başa karşı karşıya kalabiliriz. Umulur ki bir şey olmaz. Biz ona dokunmayız. O da bize dokunmazsa herkes gül gibi geçinip gider. Abi hayvanlara dokunmayalım. Onlar da bize dokunmasın.
Yok yok, kimseye ilişmiyor zaten ya.
Aynen. Yürüyüşümüz devam ediyor.
Arkadaşlar bu gördüğünüz su kanalı Osmanlı döneminde yapılmış bir su kanalı. Şuradan hemen bir köprü var. Köprü geçiyor. Biz aşağı yukarı bir, bir buçuk saattir bu kanalda yürüyoruz. Kanalı yürüyerek geldik. Şu an devam ediyoruz. Hemen şu ileride bitiyor kanal. Köprünün aşağısını göstersin. Bayağı bir yüksek bir köprü. Osmanlı döneminde yapılmış. İkinci Murat döneminde. Devam edelim.
Arkadaşlar tırmanmaya devam ediyoruz. Şu anda da arkamdan bir dayı geliyor. Atla beraber. Onu da çekeceğim. Gelsin bakayım. Abi at geliyor. Şöyle kenarda dur da. Köpek de geldi. Bir şey yapmaz değil mi?
Hayır hayır. Ayıp ayıp.
Hayır, hayır.
Maşallah abi, nereye gidiyorsun ya?
Yok, kamerayla beni mi çekiyor?
He. Kervan mı bu? Abi nereye gidiyor acaba?
Şurada ev var herhalde, oraya geçiyor.
Maşallah dört tane at var abi de. Bindiğin dört tane atla yukarı çıkıyor. Burada bir yerde ya çalı çırpı toplayacak. Kışın yakmak için odun herhalde. Ya da yukarıda bir yeri var. Barakası ya da barınağı. Oraya gidiyor. Konuşmak istedik. Dayı hiç durmadı. Dümdüz devam etti. Bastı gitti. Tabi bayağı ilerledi. Biz tamam var. Devam. Onun peşinden gidiyoruz.
Atlara binseydik iyiydi ya.
Vay hiç sorma ya. Hiçbir şey de demedi ata binin diye.
Biz de sormadık kardeş. Sorsaydık belki götürürdü ya.
Bir ata binseydik. Bu kadar yol tırmanıyoruz. Bir destek olsaydı. Bak hiç aklımıza gelmedi ya. Neyse. En iyi yol bildiğin yoldur. Tamam.
Evet.
Buraya kadar yürüdük. Buradan sonrası da yürürüz. Yalnız bu parkur bayağı dik abi.
Evet.
Yani hemen hemen şimdi düzlüğe geldik desem yeridir. O da toplasanız bir yirmi otuz metre düz. Ondan sonrası yine rampa. Hep dik rampa tırmanıyoruz.
Benim herhalde bu benim herhalde ikinci tişörtüm olacak. Çünkü çok fazla sıcak.
Evet, havada sıcak şu anda. Saat on ikiye geldi. Tırmanmaya devam. Arkadaşlar şöyle ayı pisliği var burada. Gene nereden baksanız bir iki gün öncesinden kalma gibi görünüyor. Bu geçtiğimiz yollarda daha önce ayılar geçmiş. Belli izleri. Şu anda da biraz sesler geliyor. Çatır çatır sesler geliyor ama tam olarak kestiremiyoruz yönlerin nereden geldiğini. Şu ana kadar bir şeyle karşılaşmadık. Yolumuza devam ediyoruz. Hala rampa tırmanmaya devam. Dik tırmanış. Bu arada arkadaşlar ayı.
Ayı pençe atıp
Ayı burada tırnaklarını, pençelerini bayağı bir ağaca tırmık atmış.
sürtünmüş. Bak burada tüyleri var. Görüyor musun? Peçineye yapışmış. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum.
Kamerada gözükmeyebilir de yalnız pençe izleri şu anda gayet net görünüyor. Ağaca bayağı bir kaşımış herhalde. Avuç içlerini mi kaşımış, ne yapmışsa.
Büyük ihtimalle üstüne doğru çıkmak istemiş, becerememiş.
Zaten buradan yukarıda da görünmüyor başka.
Evet. Ağaca tırmanmak istemişti.
Bayağı bir uğraşmışa benziyor. Şöyle bakınca
Eğer yolda karşılaşırsak bizi tırmalamaya başlayabilir arkadaşlar.
Umarım denk gelmeyiz.
İnşallah. Çünkü çok büyük bir şey belli.
Aynen, pençelerine bakılırsa bayağı güçlü bir şeye benziyor.
Evet arkadaşlar, şu an Mustafa bitik halde.
Üç buçuk saattir dik tırmanış yapıyoruz.
Evet. Şöyle bir çeşme bulduk. Çok az su akıyor ama şu an matarayı önüne koydum, su doluyor. Biraz şurada dinleneceğiz.
Ben de dinleneceğim.
Soluklanıp. Çünkü çantam çok ağır benim. Biraz dinlenmem lazım.
İkimizin aslında çantasının ağırlığı hemen hemen bir altmış beş kilo rahat var.
Evet.
Rahat var. Çünkü çok yük aldık kalacağız diye. Her şeyimizi içine aldık. Yiyeceğimizi, içeceğimizi, uyku tulumlarını.
Üşümemez, üşümeyelim diye kışlık bir şeyler aldık.
Yani gece serin oluyor arkadaşlar. Havalar on üç on dört derecelere kadar düşüyor abi gece.
Evet. Düşüyor, gece düşüyor.
Evet. Hala aradığımız bir yeri bulamadık. Düz bir zemin bulamadık. Görsel güzel bir yer bulunca orayı konaklayacağız. Orada konaklama, kamp yapmayı düşünüyoruz. Hala arayıştayız. Aramaya devam ediyoruz.
Afiyet olsun abi.
Evet. Son arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında yürüdüğümüz yollar çok bizi zorlayacak yollar değil. Baktığın zaman değil.
Yok değil. Değil.
Yani koşullara baktığın zaman havanın şartına çok da bir sıcak yok. Hava serin.
Evet.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Çantalarımız çok yüklü. Yani kamp yapacağımız için çadırından tulumuna,
Ya bir şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Vazgeçmiyor.
yiyeceğine, giyeceğine, yedek eşyasına her şey var içinde.
Evet.
Daha sayamadığım bir dünya malzeme var. Ama baktığın zaman, mantık yaptığın zaman bugünkü parkurumuz, Tepeden başlayan parkurumuz yaklaşık dört buçuk saat, yani abartısız dört buçuk saat dik rampa tırmandık.
Evet. Hem de kesintisiz hiç dinlenmedi.
Ve öyle yani kamerada çekimlerde de görürsünüz zaten, doğru düzgün oturacak düz bir alan yok.
Yok.
Hep rampa, hep dik.
Bir de ağaç, ağaçlık diyor.
Çoğu yerde de çoğu yerde de ayı pisliğine denk geldik zaten.
Evet. O da endişe verdi. Biraz ürkütmedi diyemeyiz arkadaşlar. Bu dönemlerde biraz ayılar aşağı iniyor. Yani saldırgan oluyorlar. Aç.
Yiyecek bulamıyorlar.
Şu an e, bugün Mustafa'yla ormanı gezerken e, gerçekten çok kaygılandık. Çünkü bir kestane göremedik. Yani bırakın kuşburnu bile bulamadık. Doğru mu?
Ama böğürtlen vardı.
Evet.
İlk defa bu kadar böğürtlene denk geldim.
Evet, birkaç beğendim. Evet. O da Word'den birkaç tane denk geldi. Onun dışında pek öyle yiyecek bir şeyler bulamadık. Bazı yerlerde çok dikkat etmek gerekiyor. Aşırı özgüven insanın başına çok büyük bela açabilir. Hayatınızı kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bu dönemler ayıların çok sıkışık olduğu dönemler, ne yapacaklarını hiç kestiremiyorlar. Yani bazı köylerden e, duyumlar alıyor. Köylere iniyorlarmış. Şeyleri e, yağmalıyorlarmış. Yani artık hayvanlar yiyecek hiçbir şey bulamıyor. Hayvanlar hakkında, daha doğrusu hayvanlar içinde çok zor dönem. Bu sene çok kurak geçti. Gerçekten kurak geçti. Çok sıcaktı. Hayvanlar yiyecek hiçbir şey bulamıyor. Yani bizi denk getirseler acımayacaklarını biliyorum. Çünkü düşünmeden saldıracaklardır. Mustafa'yla sürekli önlem alıyoruz ama önlemde bir yere kadar dikkatli yürümek gerekiyor. Ormanın içinde her zaman dikkat ederek yürümeniz gerekiyor. Adımlarınıza en azından bir yirmi metre ilerinizi görmeniz gerekiyor.
Tavşan kanı.
yirmi metre ilerinizi görmeniz lazım arkadaşlar. Ayıdan kaçarak kurtulamazsınız. Gerçekten kurtulamazsınız. Onun için biraz dikkatli olun bu konularda.
Taşı kim çekti ya? Düşüyordum. <laughs> Yok, boşluğa gittim ya.
Anlayacağınız bunlar. E biz biraz önlemimizi alıyoruz, şey yapıyoruz ama yine de yetersiz kalıyor. Sizden tavsiyem, size tavsiyem daha doğrusu dikkatli olun. Gerçekten çok zor. Yani ağaca yaptığını gördün Mustafa.
Yani aynen çektim orayı zaten.
Bir ağaca onu yaptığını düşünün arkadaşlar. Yapan bize neler yapacağını sadece tırnaklarıyla bir ağacı parçalayabilmiş arkadaşlar. Enteresan bir şekilde.
Ya uzmanların demesine göre ya ayıların psikolojik olarak çok değişken yapıları varmış.
Evet.
Yani bazı ayılar sizi görüp yönünü değiştirirken bazı anne ayılar yavrularına zarar vereceğini hissiyatına kapılıp size saldırabiliyormuş mesela.
Evet. Erkek ayılar sizi yiyecek olarak da görebilir arkadaşlar. Cüsse olarak küçük gördükleri için hiç düşünmeden saldıracaktır.
Hiç kimseye saldırmayan ayı bizi görünce kesin saldırır.
Diyordu. Bunlar iyi besili diyordu ama <laughs> saldıralım.
Var. Saldırır. Ya öyle bir kötü bir durum ki yani karşılaşmayı gerçekten kimse istemez.
Evet. Kaçamazsın da ya, kurtulamazsın yani.
Yani çok kötü bir durum ya.
Ağaca çıksan kurtulamazsın, taştan kurtulamazsın. Yani öyle bir kurtulamazsın yani.
Hiçbir şekilde ya. Ağaca çıksan çıkıyor.
Evet.
Suya girsen giriyor.
Evet.
Koşsan senden hızlı koşuyor. E, yaban hayattasın. Zaten onun mekanındasın. Bir nebze baktığın zaman kaçacak yerin de yok.
Evet. Ona da saygı duyuyoruz. Yani, o,
Kelime-i şehadet getireceğiz arkadaşlar. <laughs> Başka çare yok yani. Allah'a dua edeceğiz. Ya yoluna gidecek ya da
yani pek sanmıyorum ama <laughs> sen yine de duanı et, ne yapayım?
arkadaşlar güzel yorucu bir günün ardından bugünkü çekimimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.